Merhabalar sevgili 12. sınıf ve mezun öğrencilerim. Sabah 8'de de video çekerkenki ilk cümlemi size kullanmak istiyorum. Hepinizi çok özledim. Gerçi iletişim kuruyoruz ama tabii ki her gün birbirimizi görmek gibi değil. Önce onu söylemek isterim. Bugün şimdi sizinle limit konusunu işleyeceğiz ama önce şunu söyleyeyim. Muhtemelen integral ve çember analitiği kalkacağı için matematikten limit ve türevin öneminin böyle 3 kat daha arttığını düşünüyorum ben. Limit malumunuz uzun bir konu. Bugün biraz sizinle girizgah yapacağız açıkçası. Böyle biraz tanımı ve özellikleri üzerine konuşacağız. Daha sonra zaten diğer günlerde videoların devamı gelecek sizin için. Sizin önerileriniz varsa onları da kayda geçiririz zaten. Başlayalım o zaman, değil mi? Tamam. Şimdi önce limit konusuna bakarsak AYT'nin en baba konularından bir tanesi. Hem geçmişten gelen konularda öğrendiğiniz şeyleri çok fazla kullanıyorsunuz. İşte grafik bilgisi, polinomlar, çarpanlara ayırma, logaritma, hepsinin tanım kümelerine son derece hakim olmanız gerekiyor bu konuda başarılı olmak adına. Şimdi limite başlarsak arkadaşlar, önce tanımından önce ben bir şeyden bahsedeceğim. Sağdan buraya her şeyi yazmadım çünkü. Hepinizin konu anlatımı kitaplarında var. Zaten az çok biliyorsunuz da. Sağdan ve soldan yaklaşmak kavramından bahsedelim. Şimdi ben bir A değeri aldığım zaman eğer A sayısına A'dan büyük bir değerden yaklaşıyorsam buna A artı diyebilirim. A'ya sağdan yaklaşmak deriz buna. Eğer A'dan daha küçük bir değerden yaklaşıyorsam buna da arkadaşlar A eksi diyebiliriz. Şimdi burada çok önemli bir ayrımdan bahsedeceğim. Genelde herkes şey bilir. Mesela işte atıyorum ben 2 diyorsam 2'ye sağdan dediğimde bu öyle bir 2'den büyük bir değer ki aslında neredeyse 2'ymiş gibi. Yani 2,000 sonsuza kadar 0, 1 gibi bir değerdir. Ya da 2'ye soldan diyorsam burası aslında 1,999 9 şeklinde bir değerdir. Yani ben 2'ye soldan dediğimde 1,5'u kastetmiyorum kesinlikle. Tam böyle 2'nin dibinde olan bir sayıdan bahsediyorum. Önce onu bir bilelim. Sağdan soldan kavramının patladığı bir yer var. Onu söylemek isterim. Mesela trigonometrik bir ifadede eğer ben pi bölü 2'ye artıdan yaklaşıyorum diyorsam, şimdi koordinat düzleminde arkadaşlar pozitif yön saat yönünün tersidir. Pi bölü 2'ye artı derseniz herkes şöyle algılar. Pi bölü 2 tam burası, A sağ tarafından gibi. Hayır. Pi bölü 2 artı demek pi bölü 2'den büyük bir değerden yaklaşmak demektir. Yani siz pi bölü 2'yi biraz geçkin bir değerden aslında bu taraftan yaklaşıyorsunuz. Yani tepesinde artıyı gördün diye pi bölü 2'nin hemen sağ tarafına bakmıyorsun. Tamam. İlk olarak bu.
Gelelim peki limit nedir? Arkadaşlar limitin aslında en sevdiğim tanımı benim şu: yığılma noktası, yığılma. Yani bütün değerleri böyle hurra ettiği, yığıldığı bir nokta var. Biz o noktaya bir noktadaki limit değeri diyoruz. Şimdi C noktasına bakacak olursak burada mesela sözde buradaki grafiği incelersek C'ye artıdan yaklaşırken, bu taraftan yaklaşırken grafiğin de yukarıdan geliyor arkadaşlar. Nereye doğru yaklaşıyor? Tam C'nin dibinde L noktasına. Ordinatına bakacak olursak. Soldan yaklaşırken C'ye, C eksi dersek buraya. Şimdi ben C'ye soldan yaklaşırken grafiğin de Y ekseninde şöyle bir yörünge izliyor. Buna da bakarsak bu da nereye yığılıyor? L noktasına yığılıyor. O zaman alttaki tanıma dikkat çekersen bir fonksiyonun x eşittir c noktasında limitli olabilmesi için bu noktada sağdan ve soldan limitlerinin birbirine eşit olması gerekir. Bu benim için çok önemli bir şey. Yani sağdan ve soldan limit var, yani değer varsa o değerler birbirine eşitse o zaman o noktada limit vardır diyorum. Tabii burada şunu sorabilirsiniz. O zaman hocam nerede limit yok diyebilirsiniz. Şimdi bunu birazcık grafik üzerinde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki şöyle bir grafiğim var benim. Bir noktaya geldim şöyle mesela. Burası bir A noktam, burası da bir L1 değerim. Aynı A noktasından şöyle bir parçam da şuradan gitsin. Burası da L2 değeri. Şimdi burada şuna dikkat ederseniz A'ya sağdan yaklaşmaya çalıştığımda grafiğin bu tarafa doğru indiği için noktaların nereye yığılma yapıyorlar? L2 değerine. Yani A artının değeri L2'dir. A'ya soldan yaklaşmaya kalktığımda ise benim grafiğim şu yörüngede olduğu için değerlerim L1 noktasına yığılıyorlar. Bu durumda arkadaşlar A'ya soldan olan değerim de L1'dir. Tanımıma dikkat çekecek olursam L2 ve L1 değerleri birbirinden farklı olduğu için o zaman ben A'da limit yok derim. Yani limit değerinin olması için sağdan ve soldan limit olması gerekir. Grafiklerde bunu kolaylıkla algılamanız için arkadaşlar şöyle bir pratik yöntem gösterebilirim. Birazdan soru üzerinde daha detaylı göstereceğim ama bizim iki tane temel hareket, üç tane hatta temel hareketimiz var. Biri sıçrama, biri el kalkması, el kaldırma, biri de türevde öğreneceğimiz kırılma hareketleri. Şimdi el kaldırma hareketi şu. Diyelim ki grafiğin geldi, burada tanımsız ama hiç kopmadan devam ediyorsa bu sadece el kaldırmaktır. Ama bu grafikte olduğu gibi geldim, Noktayı sıçradım, atladım, bayağı uzağa gittim. O zaman buna sıçrama hareketi diyoruz. Kırılma da sonra detaylı gireceğim ama türev konusunda kırılma da buna diyoruz. Yani böyle sivri uçların oluştuğu grafikler. Bir başka bir şeyle söylemek istersek bir fonksiyonun bir noktada limitli olabilmesi için arkadaşlar tanımlı olması gerekir mi, gerekmez mi diye onun için ben onu bir anlatmak isterim açıkçası. Şimdi diyelim ki boğaları kullanacağım. Diyelim ki geldim şu şekilde A noktası, burası L değerim ama burada tanımsızım. Bir daha atladım, bu şekilde devam ettim. Şimdi A'ya soldan yaklaşırken değerlerim L'ye yığılıyorlar. A'ya sağdan yaklaşırken de L'ye yığılıyorlar. O halde ben şunu söyleyebilirim. Limit x A'ya giderken fx vardır ve değeri L'ye eşittir. Diyeceksiniz ki hocam ama tanımsız. Olsun. Limit benden zaten tanımlılık şartı istemiyor. O yüzden tanımsız diye ben limit yoktur diye bir şey söyleyemem. Bunu karıştırıyorsunuz. Bu daha sonra anlatacağım bir şey süreklilik kavramı. Yani hatta burada tekrar şunu söyleyeyim. Sadece elim kalktı. Elimin kalktığı yerlerde limit vardır arkadaşlar. Limitin olmadığı tek yer sıçrama noktalarıdır. Bir de uç noktalardan bahsetmiş oldum yeri gelmişken. Mesela atıyorum size şöyle bir grafik verildi. Boş burası A noktası, burası da dolu B noktası. Siz A ve B'deki limiti bulmaya çalışacaksınız. Şimdi evet doğru. Mesela dedik ki sağdan ve soldan limitlerin birbirine eşit olması gerekiyor. Ama bizim matematiğin babası var, Kalkulus. Kalkulus amca der ki arkadaşlar uç noktalarda sadece tek yönlü limite bakılır. Yani mesela siz B noktasını soldan görebiliyorsunuz, sağ tarafını görmüyorsunuz ama tanım gereği B ve A'da limit vardır diyorum. A ve B'de limit değeri vardır. İşte bununki L1, bununki de L2 olur. Geri gelmişken bunu da söyleyelim. Şimdi bir tane uygulama sorum var. Ona bakacak olursak sıfıra sağdan yaklaşırken fx, 4'e soldan yaklaşırken fx ve 5'te fx'in değerini bulmamızı istiyor bizden. Şimdi ilk olarak limit x sıfıra yaklaşırken sağdan ona bakalım. Sıfıra yaklaşırken fx. Bu ne diyor? Sıfırın azıcık sağından geleceksin. Şimdi sıfırın sağ tarafı yani sıfırdan büyük olan değerler burada böyle çok yakın oluyor. Aslında tam eksi 3 değil ama neredeyse eksi 3 olarak kabul ettiğim için bunun değeri nedir? Eksi 3.
4'e soldan yaklaşırken ona bakacak olursam 4 burada, 4'e soldan yaklaşırken 4'ten küçük taraftan yaklaşıyorum. Şuradan tık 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 yukarı çıktım. Grafiğim nereye gidiyor arkadaşlar? 5'e. O zaman bunun değeri de nedir? 5. 5'e bakacak olursak 5 nerede? Burada. Şimdi burada da şunu söylemiş olalım. Grafik 4 tam sayısından itibaren artık sabit fonksiyon olduğu için ne elim kalkıyor, ne sıçrıyorum, ne kırılıyorum. Hiçbir hareket olmadığı için bu tarz noktalarda sağmış solmuş limite bakmanıza gerek yok. Limite sağdan soldan limite sadece kritik noktalarda bakılır. O yüzden burada 5 kritik bir nokta olmadığı için direkt değerine eşittir. O halde onun da değeri kaçtır arkadaşlar? 5'e giderken 6. O zaman buradan eksi 3 artı 5 artı 6'dan zannediyorum ki 8 geliyor. Devam edelim. Bir tane ÖSYM'nin en sevdiği sorular, yorum soruları. Şimdi fx fonksiyonuyla alakalı bir diyor ki fx fonksiyonu x eşittir a noktasında limitli ise tanımlı olmayabilir. Şimdi ben hep çürüterek devam edeceğim soruyu çözmeye. Limitli olmayabilir. Aslında bu doğru bir şey. Bunun tanımını verdim. En güzel örneği şöyle ifade edeyim. Bu kez farklı bir grafik çizeyim. Bir parabolümsü bir şey alayım mesela. Burası A noktası, tanımlı değil ama limiti var mı? Var. Neden? Çünkü sadece elim kalkmış pratik olarak bakmak istersen ya da soldan yaklaştım, sağdan yaklaştım. Aynı değere yığılıyorlar. O zaman bu doğru bir şey. Yani kesinlikle doğru. Alta geçtim. Fx fonksiyonu x eşittir a noktasında tanımlı ise limitlidir demiş değil. Neden? Bunu da başka bir grafikle göstereyim. Mesela diyelim ki grafiğiniz şöyle geldi. Burası A noktası. Bir daha buradan boşluk gitti. Burada sıçrama hareketi gördüğümüz için arkadaşlar biz burada limit vardır diyemeyiz. O yüzden bu kesinlikle doğru değildir. Ama mesela bu ne zaman doğrudur diye soracak olursak sürekli fonksiyonlarda hiç kesmeyen doğrusal, sabit ya da polinom fonksiyonlarında evet ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncüle bakacak olursak fx fonksiyonunun limiti x'in bütün değerleri için aynı oluyorsa fx sabit fonksiyondur. Doğru. Çünkü bir kere bütün diyorsa ben bu grafiğin sürekli olduğunu, yani hiç elimin kalkmadığını algılayabilirim. Tabii şöyle düzelteyim orayı. Elim kalkmasa da limit olabilir ama bütün değerleri için aynı olması benim için önemli. Bu gerçekten sadece sabit fonksiyonda geçerli. Buraya fx diyelim.
Sabit fonksiyonda her değer için ister negatif sayı alın, ister pozitif sayı alın, hemen limit değerleri fonksiyondaki değerine eşittir. O yüzden buna da kesinlikle doğru diyebilirim. Dördüncü öncüye bakacak olursak sağdan limitle soldan limit birbirine eşit değilse fx fonksiyonu x eşittir a noktasında tanımsızdır diyor. Olabilir ama kesin doğru diyemem. Hemen çizgi grafikle çürütebilirim bunu. Sağdan limitim başka bir değer, soldan limitim başka bir değer ama A noktasında gayet de tanımlıyım. O yüzden bu tanımı öldürmüş oluyorum. Son öncülüm fx fonksiyonunun x eşittir a'daki değeriyle bu noktadaki limit değeri her zaman aynıdır diyor. Hayır, bunu gördüğün zaman hemen aklına el kaldırma gelecek. Mesela burada limit değeri L iken fonksiyonun tanım değeri burada başka bir K sayısı olabilir arkadaşlar. Bir K sayısı olabilir. O yüzden bu da her durumda doğru değildir. Bu durumda sadece sürekli doğru olan 1 ve 3 kalır elimizde. Peki devam ediyorum anlaşıldıysa eğer. Geldik. Herhalde ÖSYM'nin en çok sevdiği, hatta AYT, hemen hemen her AYT denemesinde bir tane bunu eleştirirler. Çok severler bunu sormayı. Şimdi eksi 3 açık 4 kapalı aralığında grafiği yukarıda verilen fx fonksiyonunun kaç tane tam sayı değerinde limiti vardır? Şimdi zaman bizim için önemli. Onu dikkatli kullanmalıyız. O yüzden evet ben burada açık eksi 3 kapalı 4 aralığındaki her tam sayıdaki limit değerini tek tek inceleyebilirim. Ama bunu yapmak yerine hemen aklıma şu gelsin. Acaba sıçrama var mı yok mu? Sıçrama yoksa sorun yok. Bir tek sıçrama bozar limiti. Ona bakıyorum. Şimdi 4 dahil olan noktalarından 4 benim uç noktam ne dedik? Uç noktalarda limit vardır. O yüzden x eşittir 4'ü alıyorum. Geriye geldiğimde 3'te grafiğim hiç kesmiyor. Orada bir sıkıntı yok zaten. X eşittir 3'te de limitim var. Hatta fonksiyondaki değerle eşit. 2'ye geldiğimde 2'ye bir baktım. Sağ sol diye incelemiyorum. Zaten sıçrama var. 2 benim için öldü. 1'e baktığımda 1'de grafik aynı yerden sadece elimi kaldırıyorum. Devam ediyor. O yüzden 1'de de limit var mıdır? Vardır. 0'a baktığımda 0'da sıçrama var arkadaşlar. Sağdan 3, soldan 4 şeklinde. Yine dayanamadım söyledim ama yani sıçramayı görür görmez iptal edebilirsiniz 0'ı. Eksi 1'e geldiğinizde eksi 1'de de keza aynı şekilde orada da sıçrama var. 1 ve 4, şimdi sağdan 1 değeri, soldan 4 değerine yığılmış noktalar. O yüzden 1'de de limit yoktur. Eksi 2'de grafiği hiç kesmiyorum.
Eksi 3 uç noktam orada da limit vardır. Hocam bura boş, ben nereden bileceğim limit olduğunu demeyin. Limitli olmanın şartı tanımlı olmak değildi. Bunu asla unutmuyoruz. O yüzden eksi 2'de de eksi 3'te de limit vardır. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane noktada limit değeri vardır. Peki. Devam edecek olursak buradan. Şimdi limitin özelliklerinden bahsettik. Çoğumuz aslında bunu böyle ezbere de yapabiliriz. Yani belki de birçoğunuz ders çalışırken bunun özellikleri tek tek irdelemiyor olabilirsiniz ama birazdan ben bir tane çıkmış soru çözeceğim. 2018 AYT'de çıkan. Özellikle burayı yoklamak adına sorulan bir soruydu. Şimdi özelliklere bakacak olursak herhangi bir noktaya giderken sabit sayının limiti daima kendisine eşittir. Ben fonksiyonu c ile çarpıyorsam önce limitini alıp ardından c ile çarpsam da aynı sonucu bulabiliyorum. Biraz özellikleri anlatayım size. Ya da iki fonksiyon arasında toplama çıkarma veya çarpma bölme yapıyorsam bunları ayrı ayrı da yapabilirim. Özellikle bu kısım çok önemli. Bir de arkadaşlar şu E şıkkına böyle dikkat çekeceğim. Size bölümle alakalı bir ifade verdiklerinde daima paydanın sıfırdan farklı olduğunu belirtmek zorundalar. Belirtmiyorlarsa o soruyu çözmeyin, geçin. Devam edelim. Bir sayının kuvvetini alıyorsam zaten A'yı yerine oturtuyorum. Çok basit bir özellik burada. Ya da fonksiyonun kuvvetini alacaksam önce limitini alıp ardından kuvvetini de alabilirim. Çoğu zaman kuvvet alıp limit hesaplamak daha zordur. Aynı şekilde köklüyle G ve H şıkkını birbirinden ayıramayız. Çünkü ben bunu zaten fx üzeri 1 bölü n olarak ifade edebilirim. O da Giresun'da aynı kapıya çıkar. Sabit sayıların fx kuvvetini alırken önce fx'in limitini alıp sonra kuvvete gidebilirim. Mutlak değerde bununla alakalı da çok tatlı sorular var. Bunu da böyle bir önemli olarak belirtiyorum. Mutlak değerini alıp ardından limitini alabilirim ya da limit alıp mutlak değere koyabilirim ifadeyi. Logaritma fonksiyonunda da aynı şekilde hep, yani şöyle özetle aslında özellikle hep şunu anlatıyor. Diyor ki sen istersen fx'in limitini alıp sonra senden istenen fonksiyonda onu yerine yazabilirsin. Bunu istiyor aslında senden. Şimdi aşağıda birkaç böyle çok basit sorular aldım ben ilk aşamada. Mesela limit x 2'ye giderken x kare eksi 2x artı 4 bölü x artı 2 dedik. 2'yi yerine yazacağız. 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 artı 4 bölü 2 artı 2 dedim. Şimdi bu 4 bu 4'ü yer 4 bölü 4'ten burası kaça eşit olur? 1'e.
Basit soru. Aşağı geldik, biraz böyle trigonometrik bir soru olsun. Mesela sin kare x artı 1 bölü cos x eksi 1. Bu sorularda size tavsiyem genelde trigonometrik limit görünce öğrenci 0 bölü 0 belirsizliğiyle bağdaştırır. Hemen bir böyle değiştirelim. İşte yarım açı uygulayalım ya da en temel birinci özdeşliğimiz sin kare artı cos kare eşittir 1'e gidelim falan der ama atlamayın arkadaşlar. Önce bir yerine koyun. Ortada bir belirsizlik var mı yok mu ona bir bakın. Belirsizlik varsa sonra onu ortadan kaldırabiliriz zaten. Şimdi pi'ye gelirsek sin kare pi artı 1 bölü cos pi eksi 1 dedim. Şimdi sinüs pi, sinüs nereden okunur? Y ekseninden. Tam pi'ye geldiğim zaman burada y ekseni yani ordinat değeri kaça eşittir? Sıfıra. O zaman karesi de 0 olacaktır. 0 artı 1 gelir. Bölü. Aşağıdan cos pi'ye baktık. Kosinüs x ekseninden okunur. Bunu bir birim çember mantığıyla düşünürsek tam burada kosinüsün değeri eksi 1'dir. Arkadaşlar dolayısıyla eksi 1 eksi 1'den eksi 2 gelir. O zaman sonucum ne olacaktır? Eksi 1 bölü 2 derim geçerim. Mesela bunu da severler şimdi. X eksi 1'e giderken böyle ilk baktığınızda çok tipsiz bir soruya benziyor. Yani işte bir sürü harf var içinde. Ne gerek var? N'ler, n'ler, bir şeyler falan filan. Neyse. Şimdi buna bakarsak aslında hani yapacak başka bir yolum yok. Eksi 1'i yerine yazmalıyım. Eksi 1'i yerine yazdığım zaman eksi 1'in kübü eksi 1'dir. Dolayısıyla burası eksi 3m eksi 1 olarak açılır. Eksi 1'i yerine yazdığımda karesi 1'dir. 1 çarpı eksi 2 eksi 2 olacaktır. Eksi m gelecek, 1 de eksi 3 gelecek. Bölü. Aşağıdan yerine yazdığınızda eksi 1'in karesi 1'dir. 4m ile çarpınca 4m gelir arkadaşlar. Eksi 1'i eksi 6 ile çarparsak artı 6 artı 2 eşittir 1 olacak. O zaman ben bu ifadeyi yan tarafa atarsam karşıma şöyle bir şey çıkıyor. Eksi 3m, eksi m daha, eksi 4m, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 6 eşit olmalı 4m artı 8'e. Şimdi soru benden m artı n'yi istediği için zaten dikkatli olun. Tek denklemden iki bilinmeyeni bulamazsınız. Sizden bu ifadeyi istiyor. Hemen şuradan gözüme gelecek. Her ikisinin de katsayısının 4 olması tesadüf değil tabii ki. O zaman bunu istediği forma dönüştürüyorum. Diyorum ki şu eksiden bir kurtulayım. Bunu bu tarafa kovalayayım. 8 de bu tarafa gelsin. Bu durumda eksi 6, eksi 8, 4m artı 4m olur. Dolayısıyla eksi 14, 4 parantezine alırsak m artı m'ye eşittir. Bu durumda n artı m denen şey aslında eksi 14 bölü 4'ten eksi 7 bölü 2 demektir canım öğrencilerim.
Son değil, ondan önceki soru. Tekrar aynı soru. 12 aynı formda bir soru. 12 yerine yazdım. 12 artı 4, 16 dışarı çıkar 4 diye. Buraya k artı 4 diyelim. Bölü. 12 yerine yazdım. 3 çıkardım 9. Karekökten çektim 3. 2 ile topladım 5. Burası 2'ye eşit. Kökten kurtulmak adına her tarafın karesini alalım. Bu durumda k artı 4 bölü 5 4'e eşit olacaktır. Buradan da k 20 eksi 4'ten 16 gelir. Böyle soru sorulur mu demeyin, sorabiliyorlar. Çünkü çok fazla 3 ya da 4 tane soru geldiği için arkadaşlar bir tanesi mutlaka giriş kısmından tercih ediliyor. Onu söyleyeyim size. Peki. Geldik. Fx ve böyle güzel tatlış bir grafik sorusu. Aslında en çok tercih edilen sorulardan bir tanesi bu. Fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri yukarıda verilmiştir diyor. Şimdi ben burada yerine yazacağım. Mesela 3'e sağdan yaklaşırken fx artı gx'in değeri 2a eksi 4'müş. Hadi bakalım yapalım şimdi. 3'e sağdan yaklaşırken fx'in değeri sağ taraftan gelen grafik bu olduğu için eksi 2'dir. Artı diyorum. G'de 3'e sağdan yaklaşırken 3'e sağdan yaklaşırken ne görüyorum arkadaşlar burada? B değerini görüyorum. Bu da B. O ne eşit oluyor? 2a eksi 4'e. Yani bu durumda şöyle bir şey kullanabilirim. B demek 2a eksi 2 demektir. İkinci kısımda 3'e soldan yaklaşalım. 3'e soldan yaklaşırken fx'in değeri a'dır. 3'e soldan yaklaşırken gx'in değeri eksi 3'tür. Eksi eksi 3'ten artı 3 olacak. Burası ne eşit oluyor? 7'ye. O zaman buradan tak diye ben a'yı 4 olarak çekebilirim. Bulduğum a'yı da burada yerine yazıyorum. 4 yazarsam 8 eksi 2'den 6 gelir b. Soru benden a çarpı b'yi istiyorsa 4 çarpı 6 24'ler içerisinden çıkarır. Bir sonraki soru. Fonksiyonun grafiği yukarıda verilmiştir. 3'e sağdan fx bölü logaritma 2 tabanında x kare artı 7 dedi. Şimdi arkadaşlar 3'e sağdan yaklaşırken önce buraya bakarsak f3 dersem eğer, şimdi geldim 3'e sağdan zaten f3 de aynı zamanda neye eşit? 4'e. 4 bölü 3'ü yerine yazarsak böyle burada 3'ün sağdan olması soldan olması bizim için önemli değil. Yerine yazıyoruz. Logaritma 2 tabanında 9 artı 7'den 16 gelir. Hepiniz çok sevdiği bir konu logaritma. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 4 dedik. 4 aşağı ineceği için logaritma 2 tabanında 2 de 1'e eşittir. O zaman buraya direkt 4 yazıyorum. 4 bölü 4'ten en son ne dedim? 1 dedim. Bitirdim.
Son sorumu çözüyorum. Bu 2018'de çıkan soru arkadaşlar. Evet, soruyu çok önemsiyorum. L bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesinde f ve g fonksiyonları tanımlanmış bize. Her ikisinin de iki noktasındaki limitlerinin L olduğu söylenmiş. Şimdi aşağıdakilerden yani ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi buraya baktığımızda birincisi f2 eşittir g2 demiş. Arkadaki arkadaşlarım soruyorum size, doğru mu? Bilmiyorsunuz. Dinlemediniz beni. Neyse. Ben sonra hesap.
Özelliklerinden değil mi hocam? Yukarıda gösterdiklerinizde aynıdır dediniz.
Evet. Aynen. Şimdi f2'nin g2'ye eşit olduğuna dair bir şey söyleyemem kesinlikle. Çünkü neden? Bir fonksiyonun tanımlı olduğu noktayla limit değeri birbirinden farklı olabilir dedim. Hemen çok kısaca onu gösteriyorum. Mesela senin fonksiyon limit değerin budur ama tanımlı olduğu nokta bu P değeri olabilir. O yüzden illa f2 g2 eşit demek değildir. Bunu eledim. Doğru olabilir mi? Evet ama her zaman değil. İkinci öncüle gelirsem arkadaşlar burada limit x 2'ye giderken fx eksi gx eşittir 0. Bu doğru. Neden? Şimdi bizim o önemsemediğimiz açılım var ya, işte o burada devreye giriyor. Ben bu ifadeyi aslında şöyle açıyorum. Fx eksi limit x 2'ye giderken gx olarak her ikisi de L olduğu için L eksi L'den sonuç kesinlikle nedir?
Aynı. Sıfır.
0. Şimdi geldik üçüncü öncüle.
Anladık hocam.
O zaman bir kere daha sorayım. Sizce üçüncü öncül kesinlikle doğru mu?
<laughs> Hayır hocam.
Bilmiyorum ya da arkadaşıma katılıyorum. Cevabını kabul etmiyorum. Hayır mı?
Her zaman doğru mudur?
Atarak bir hayır oldu ama neyse.
<laughs> Hayır, her zaman doğru değildir, değil mi?
Değildir.
Evet.
Neden? Çünkü yukarıda dememiş ki L sıfırdan farklı.
Yukarıdakiler aynı. Aynen.
Ben ne dedim arkadaşlar? Eğer bir yerde bölüm fonksiyonu varsa, yani rasyonel bir ifadeyle karşı karşıyaysanız bu konunun limitle alakası yok. Tamamıyla rasyonel ifadelerin tanımını bilmeniz lazım. Özellikle burada belirtmeliydi. Bunu belirtmediği için bu gx'in yani L değerinin sıfıra eşit olma ihtimalinden ötürü tanımsızlıkla karşılaşabiliriz. Bu yüzden buna da daima doğrudur diyemem. O yüzden cevap nedir? Bursa. Bugünlük bu kısmı tamamladım arkadaşlar. Şimdi gelecek dersimizde özel tanım fonksiyonları limitinden başlayacağım. Bu kısımla alakalı anlamadığınız bir şey varsa hem yorumlardan hem de bana bireyselde yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.